Beşiktaş Galatasaray oynayacak. İki gün önce Serdal Adalı zehir, zemberek, acımasız ama çok haklı açıklamalar yaptı. Yarın çıkıldı maça. Hakem iyi yönetirse yırtar yıldız olur.
Evet hocam.
Kim kazanırsa kazansın. Hakemlik bir problemi yoksa ufak tefek faul falan onlar her yerde var. Ama hakem hatasından Beşiktaş kaybeder ise o maç tamamlanmayabilir.
Hmm. Hem taraftar.
Evet, artı kaybeder ise zaten ülke olarak şu anda sosyal sıkıntılar var, asayiş problemleri var, sokakta insanlar var. O stat'tan siyasi bir yönelim çıkabilir. Bu çok büyük bir risktir. İki, Beşiktaş hakemle kazandı, Galatasaray hakemle kaybetti. Galatasaray haklı olarak diyecek ki ben evimde Fenerbahçe'ye Sloven'le oynadım. Yabancı hakemle. E, İnönü Stadı'nda ben Türk, yabancı bilmeyen Türk hakemiyle oynadım diyecek. Değil mi?
Hocam ya bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Şimdi bir pozisyon var. Beşiktaş kulübü de sosyal medyasından paylaşmış.
Ne?
Hakem diyor ki, VAR hakemi. Yasin diyor. Seni diyor burada diyor bir el var, elle oynama var diyor. İzlemeyi ta- tavsiye ediyorum diyor. Yasin Kol bakıyor. Böyle. Bir daha söylüyor. Bir daha bakıyor. Sonra Türk avar müdahale edip Türkçe söyleyince Yasin Kol koşarak
Vah vah vah.
gidiyor.
Bak bak.
Handball'un çok özür dilerim.
Aferin.
Handball bak çok temel bir şey. Handball. El. Handball. Sahanın içindeki hakem hand'in ve ball'un ne olduğunu bilmiyor. Sahadaki oyunculardan en az on beş tanesi yabancı. VAR hakemi yabancı. Teknik adamlardan bir tanesi yabancı. Ve sen şu maça tek kelime İngilizce bilmeyen, psikoanaliz testlerinden geçemeyen ve hükmün açıklanması geri bırakılsa da adli sicil geçmişinde bir vukuat olan hakemi alıp böyle bir derbiye veriyorsun. Hadi bakalım.
Yasin Kol'un bilgilerini de getirelim arkadaşlar. Ekranda kalsın. Böylece de Beşiktaş Galatasaray maçına geçmiş olduk.
Olacak iş mi ya? Allah aşkınıza dalga mı geçiyorsunuz ya? Adam handbolu bilmiyor ya. Ya adam mı kalmadı ya? Türkiye'de adam mı kalmadı? Ya VAR hakeminin dediğini anlayamayacak bu adam ya.
E, Mehmet Türkmen gelseydi bari. Genç.
Beyler, Türk futbolunda hiçbir şey bu seneki kadar rezil rüsva olmamıştı.
Bu sene büyük rezillik var hocam.
Şaibe anlamında söylemiyorum. Şaibe anlamında asla söylemiyorum.
Fakat hakikaten düşünüyorum. Bu çocuk Alanya Galatasaray maçını fena yönetmedi. Buradaydık, hatırlayın.
Hocam bir ekleme, ekleme yapabilir miyim?
Fena yönet. Bu, buyurun kardeşim.
Fena yönetti yönetmedi başka bir şey. Ama beni rahatsız eden ne biliyor musunuz?
Ne?
Vücut dili ve tavırlar. İki, Sayın Acun Ilıcalı diyor ki bir hafta önce Galatasaray'a hiçbir bir maçta beş sarı kart verildiğini gördünüz mü?
Ne?
Hocam Yasin Kol o hafta yedi sarı kart bir kırmızı kart veriyor.
Ne olabilir?
Hocam bak peşine de bir dakika peşine de İbrahim Hacı Osmanoğlu çıkıp ne diyor? Yasin Kol gibi hakemler istiyorum.
Müsaade. Ama bir dakika, ben de fikrimi söyleyeyim. Sen böyle düşünüyorsun.
Bir dakika hocam. Hakem hakemlere böyle mesaj veriliyor hocam.
Yasin Kol, Alanya Galatasaray.
Hocam şunu diyebilir miyiz? Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her hakem biz Yasin Kol'un yaptığı gibi yaparsak önümüz açık mesajını almıştır.
Hı.
Yalan desin.
Müsaade eder misiniz?
Hadi yalan deyin.
Müsaade. Yasin Kol'un yaptığı Türkiye'de yapılması gereken şeyler. Hakemler aylarca Fener'e de Galatasaray'a da öyle kartları vermediler ki Yasin doğruyu yapınca alışamadılar. Yasin benim kriterlerime göre tanımam bile o maçı iyi yönet. Bir adam beş sarı kart diye verilme, eleştirilmez.
yedi.
yedi sarı kart, üç gerekiyorsa verir. Fakat şu var. Bir adam bir maçı iyi yönetti diye Türkiye Ligi'nin en zor maçına verilmez. Yani bir pilot güzel bir tane tayyareyi güzel kullanır. Sonra derler ki gel buraya. Şu savaş uçağını al git şurayı bombala. Olmaz kardeşim, bunun deneyimi yetmez.
Tam onun gibi bir şey. Bravo.
Bir de İngilizce bilmiyor. Kuleyle nasıl anlaşacak? Sen biliyorsun değil mi?
Tabii.
Pilotlar kuleyle konuşur.
Kuleyle anlaşıyor hocam.
Tabii.
E bu nasıl kuleyle anlaşacak?
Hocam Yasin Kol'un bilgileri FIFA kokartı yok. İngilizce bilmiyor. Oyuncularla iletişimi zayıf. Daha önce derbi yönetmemiş. Çok kart gösteriyor. Daha önce klasmanı düşürüldü. Türkiye'nin en önemli, en değerli hakemlerinden birisi olarak Yasin Kol bu maçta neler yapabilir yarın?
Niye düşürüldü bir? Çok kart gösteriyor lafı bir kriter olamaz. Maç vardır on kart gösterirsin.
İstati- İstatistik hocam.
Ya olabilir.
İstatistik konuşmuş bu bilgileri.
Belki de kuralları doğruyu. Hatalı kart gösteriyor başka bir şeydir. Çok kart gösteriyor başka bir şeydir.
E belki de asayişi kartla sağlıyordur.
Daha önce derbi yönetmemiş doğru.
Olamaz mı hocam?
Ama şu var. Her şeyin bir ilki vardır. Her şeyin bir ilki vardır da hazırlarsın adamı. Beş Beşiktaş maçı yönetir, altı Galatasaray, yedi Fenerbahçe, ondan sonra çıkartırsın.
Tabii.
İngilizce bilmemesi büyük handikap. Niye büyük handikap? VAR hakemiyle irtibatta. Yoksa oyuncularla irtibatta büyük bir handikap değil. Daha iyi İngilizce bilmemesi. Oyuncular onun İngilizce bilmediği bulaşamazlar.
O tabii. <laughs>
Ama VAR hakemi öyle kritik bir şey söyler ki VAR hakemi.
E söylüyor anlamıyor zaten.
Ha, mesela bu çok basit. Penaltı için seni davet, bunu anlar. İlginç bir şey söyler, konuşamazlar.
Ya hocam handball, handball anlamıyor.
Handball.
Handball diyor. A handball diyor.
Handplay.
Handball var diyor şu anda.
Bunu anlamıyor.
Yok.
Handball var diyor.
Bu konuşma kasetlerinden mi çıkarttın?
Hocam Beşiktaş kulübü bunu bunu açıkladı, şey yaptı.
Bışar'ın bir tweet'i vardı Yasin Kol'la ilgili. Onu da getirelim.
Var hani var şeyler açıklanıyor ya, var kayıtları.
Evet.
Arda Turan Eyüp Eyüp bir maçında var böyle bir pozisyon. Penaltı verilecek. Penaltı için davet ediyor, vermiyor.
Yasin Kol Galatasaray'a tek maçta beş sarı kart gösteriyor denilen haftada yedi sarı bir kırmızı kart göstererek sinyal çakmıştı. Şimdi de ödülünü almış. Galatasaray camiası operasyona hazırlıklı olmak zorundadır.
Aynı hala aynı noktadayım.
Hala aynı görüşte misin Bışar?
Galatasaray camiası operasyona hazırlıklı olmak durumundadır. Yarın ya öyle bir federasyon başkanı var ki şu anda arkadaşlar. Bakın. Galatasaray kulüp başkanını tehdit etmiş bir futbol federasyonu başkanı var. Ben yaptım oldu diyen bir futbol federasyonu başkanı var. Fenerbahçe'yi korumak adına yabancı hakem getirttirip ligin tamamında geri kalanında artık yabancı hakem getirmeyeceğiz. O bir kere oldu diyen federasyon başkanı var. Niye bir kere oldu? Niye? Motivasyonunuz ne burada? Fenerbahçe deplasmana görüyor Galatasaray'a. Abi Fenerbahçe'yi de getirmeyin. Fenerbahçe'yi getirdiniz, herkese getirin. Niye getirmiyorsunuz? Hani her iki kulübün yazılı başvurusu var ise yabancı hakem getirecektiniz. Aha var işte, Beşiktaş'ın da var, Galatasaray'ın da var.
Dursun Özbek'in de açıklamasını getirelim yabancı hakemle ilgili.
Niye getirmiyorsunuz? Motivasyonunuz ne? Bakın. Hiçbir şey yapmadıkça adalet namına o koltuklarda oturamazsınız. Şu anda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı ne yazık ki makam olarak Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzonspor gibi üç büyük camiayı karşısına almıştır. Yetmedi. Bak Mehmet Baykan geçen konuştu. Göksel Gümüşdağ yarın öbür gün konuşur. Sezon sonuna doğru İbrahim Hacı Osmanoğlu yavaş yavaş o koltuktan kalkmak zorunda kalır. Yapmayın. Yapmayın. Yani bak Mehmet Büyükekşi Federasyonu yönetiliyordu, eleştiriliyordu. Biraz evvel Ahmet Çakar bile ne dedi? Ben hayatımda bu kadar rezillik görmedim dedi. Ki Mehmet Büyükekşi ile davalık neler neler demişler hakkında. Hala da nefret ettiğini düşünüyorum Ahmet Çakar'ın Mehmet Büyükekşi'den. Ne derdi? Normaldir. Bir mazileri var. Dolayısıyla geldiğimiz noktada Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı her geçen gün dibe vurmada yepyeni bir soluk kazandırıyor.
Biliyorsunuz Serdal Adalı söyleyecek
Hocam bir şey diyecek mi? Buyursun, buyurun. Buyurun, buyurun.
Önemli bir şey.
misin? Lütfen lütfen hocam.
Bir dakika bakın arkadaşlar. Ya İbrahim Hacı Osmanoğlu akıllı adamsın. Şimdi bu neye benziyor biliyor musun? Bu neye benziyor? Ben akıllı adam mıyım beni tanıdığın kadarıyla?
<laughs>
Bir şu, alkol sağlığa zararlı, zararlıdır.
En en akıl en, en akıllılarından birisi hocam.
Yarım şişe büyük rakı içtim. Allah korusun. Alkol sağlığa zararlıdır. Bir gece önce uyumadım. Buradan arabayla Adana'ya gidiyorum.
Siz dersiniz ki biz Ahmet delidir doldur ama bu kadar riski bir arada almaz.
Bu ölüme götürür.
Bir, yaşı var. İki, alkollü. Üç, uykusuz. Dört, buradan beş kilometre götürmüyorsun. yedi yüz kilometre götüreceksin Adana'ya. Tamam mı?
Evet hocam.
Ahmet Çakar bu kadar aptallık yapmaz. Ahmet Çakar bu kadar risk almaz. Ahmet Çakar bu kadar ruh hastası değildir.
Evet.
Şimdi soruyorum. Ya İbrahim Başkan, yarın orada sekiz buçukta kırk bin kişi toplanacak.
Evet.
Hepsi bileylemiş. Neye bileylemiş? Serdar Adalı'nın yürüyün talimatıyla hepsi bileylemiş bekliyor. Güzel. Yer neresi? Taksim'e çok yakın. Dolmabahçe. Dolmabahçe Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na iki yüz metre.
Evet.
Şimdi bak tabloyu söylüyorum. kırk bin kişi. Potansiyel bir çarşı grubu var. Protest bir grup. Türkiye'de akşamlar sokaklarda insanlar var. Bunun içine masum da var, provokatör de var. Yani elli kişi masum var, iki kişi girer gider orada caminin içine pislik atar, ortalık yangına döner.
Gündüzde çok önemli bir miting var.
He?
Tabii
Gündüzde miting var.
Gündüz saat on ikide Maltepe'de muhalefetin topladığı bir miting var.
saat on ikide Maltepe'de.
Polis turşu gibi olacak orada. İstanbul polisi.
Bravo.
Onların şeyi, bu çocuklar da insan ya, bunlar makine değil ki, bunlar da yirmi beş otuz yaşında çocuk insanlar.
Bravo.
Odasa gelecekler gece. İki ters düdük. Yasin kol, kolu bir koyuyor, birini atıyor mesela Beşiktaş'tan. Yasin kol attı mı o statta maç yarım kalır. Sloven Vincic, Alman Kincic, Fransız Jepardieu attı mı fazla bir toz kalkmaz. Ulan bu riski düşünerek Türkiye'nin içinde bulunduğu ahval ve şeraiti sosyal anlamda, siyasi anlamda düşünerek ya getir Alman'ı getir, İtalyan'ı getir.
Bir Fransız gelecek diyorlardı hocam.
Norveç'te getir.
He?
Fransız gelecek diyorlardı, o da olmadı.
Ya getir birini getir. Ama Yasin Kol'u getirme.
Gelebilecek en kötü ihtimal geldi galiba Yasin Kol olarak.
Abi bir de öyle, öyle bir adam ki Galatasaray hocası falan sorun yaşamış son haftada ya. Hani Oğuzhan Çakır'la da sorun yaşamıştı ya. Onun gibi.
İki maçına gelmişti Galatasaray'ın. İki ma- puan kaybetmişti.
Abi inatlaşmaya ne gerek var ya? Adam mı kalmadı ya? Hal, beğenilmeyen Halil Umut getir. Eyyam yapsın.
Formsuz ama.
He?
Formsuz ama.
Ya bırak formsuz, en azından yabancı dil biliyor. Sanki Yasin Kol çok formlu bana. Yani mana Atilla Karaoğlan'ı getir. Baba ilk yarıda getirdin. Getirmedin mi? Fener Galatasaray maçını
Getirdi.
Evet yönetti.
yönetti. Yine yönetsin sana. Getir Atilla Karaoğlan'ı. Bak bugün fena maç yönetmedi ya hocam. Onluk bir şey de yok.
Maçlık bir şey yok. İyiydi iyiydi.
Yani Ali Şansalan'ı getir.
Problem yok problem.
Değil mi? Bugün Beşiktaş maçını da yönetti. Fener maçını da yönetti. Galatasaray maçını da yönetti hatta.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim sana. Her şeyin bir ilki vardır. Ben de ilk yönettiğim derbiyi hatırlıyorum.
Evet.
Hangi derbiydi hocam?
Galatasaray Trabzon Türkiye Kupası yarı finali. İstanbul'da. Trabzon'da Trabzon olduğu zamanlar.
Tabii üst üste şampiyonluk aldı hocam.
O gece sabaha kadar uyuyamamıştım.
Ama atmosfer şimdiki gibi değildi. Sokaklarda insan yoktu, kulüp başkanları böyle basın toplantısı yoktu. Kimse hakemlere zibidi diyemiyordu. Yabancı hakem gelsin söylemi yoktu. Biz bakir bir alanda genç tecrübesi olarak çıktık. Her şeyin bir ilki vardır. Ama bu ilk, yani şöyle söyleyeyim. İlk defa milli olacak bir delikanlıyı gece dörtte tarla başına götürmez.
İlk yayınım mesela YouTube kanalındaydı hocam.
Kimin?
Beyaz Spor'un YouTube kanalıydı.
Kimsenin.
Evet.
Tabii öyle başladın.
Hatta daha eskisi,
Yavaş yavaş.
Hatta sana eğitim, bir de hizmet işi eğitimi verdik salonda.
Daha önce daha önce çıkan çıkmıştın bir yerde.
daha evvel de Radyo Spor'la Bengü Türk T V var mesela.
Ben onları bilmiyorum.
Bir tane ufak ufak onlar da var.
Doğru, sen radyo ile başladın.
Tabii radyo ile başladım. Oradan Bengü Türk T V, ondan Beyaz Spor'un YouTube kanalı, sonra T V yüzler falan böyle. Şimdi de B T V gibi çok Türkiye çapında ulusal bir markada yorumculuk yapıyoruz.
Tabii çok büyük bir marka.
Allah nasip etmiş. Şimdi <laughs> e tabii.
Doğru. Ya niye gülüyorsun?
Hayır yok, sizin girişinize girdim.
Ay ben niye gülüyorum? Doğru. Sen tırnaklarına geldin oğlum.
Ay şuraya demeye çalışıyorum. Bir anda hocam at beni Beyaz Spor'a, madara olursun.
Olmaz.
Madara olursun yani.
Yedire yedire geleceksin.
Tabii.
Ha bir de bakacaksın. Yedire yedire baktığı vakit kaldırabiliyor mu yükü?
Ha.
Biz de o Galatasaray Trabzon maça şeyden gelmedik yani.
Dursun Özbek'in açıklamasına getirelim.
Amatör kümeden gelmiyor. Yedire yedire, yedire yedire.
Yedire yedire yavaş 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 yavaş.
Getirelim arkadaşlar Dursun Özbek'in açıklamasını.
Dursun Özbek'in açıklamasını bir verelim. Hocam on saniye beklerseniz.
Tabii ki, tabii ki.
on saniye beklerseniz.
Verdiğinde de yine böyle. <laughs> Biz defalarca Beşiktaş'ın yabancı hakem talebinin haklı olduğunu ve desteklediğimizi söyledik. Serdar Başkan'ın bugün yaptığı açıklamaların hepsine imza atarım dedi. Serdar Başkan da e, P F D K'ya sevk edildi. Futbolun imajını zedelemekten ötürü.
Hocam siz tek, siz rahatlayın. Ben beni bir tekli alın, bir konuşma yapmak istiyorum.
Ne anlayamadım niye? Ha anladım, ha şimdi anladım. Pardon. Tamam tamam anladım.
Bir beni tekli alın. Şimdi bakın. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Ben Serdal Başkan'ın konuşmasını Türkiye futbol tarihindeki en ateşli, en kararlı, en dik duruşlu, en karizmatik konuşmalardan biri olarak tarihe geçtiğini düşünüyorum. Sayın Ali Koç defalarca basın toplantısı yapmış. Sayın Dursun Özbek hakeza. Evvelki Hasan Aratlar, onlar bunlar falan. Ama abi Serdal Adalı ben de her geçen gün korkunç bir saygı uyandırıyor. Ve söylemek istediğini fazla eğip bükmeden net nokta atışı ve basın toplantısına çok uzatmadan böyle kırk dakika, elli dakika, bir saat, iki saat değil abi. yirmi dakika çat gövde gösterisi yapıyor. Beşiktaş bu diyor. Alıyorsun zaten mesajı. Hissediyorsun o Beşiktaş çok büyük camia. Özgüveninden falan alıyorsun sesi. Dediler ki çok fazla ya efendim Dursun Özbek niye konuşmuyor? Niye aynı tonda cevap vermiyor? Şimdi arkadaşlar Samet arkadaşlar
Bizim yayın açık kalmış.
şimdi bakın Galatasaray camiası Dursun Özbek aldığı cezaları üst üste koyduğun zaman öyle bir risk ki biraz daha ceza verseler ya adamın neredeyse yönetim kurulu üyeliği düşecek. Hukuken bu vardır. Biraz daha ceza verseler yönetim kurulu üyeliği düşecek. O noktaya getirdiler. Ha diyebilirsiniz ki niye başka yönetici konuşmuyor? Arkadaş orada başkan konuşmuşsa burada yönetici konuşmaz. Olmaz. Etik olmaz. Yani mütekabiliyet esası vardır. Kulüpler arasında. Ya da işte ülkeler arasında. Eşit kabul edilir. Hani umumiyetle çok özel ekstrem bir durum olmadıksa mesela Putin'le Tayyip Erdoğan görüşürler. Ekstrem bir durum vardı. Sayın Hakan Fidan Sayın Putin'le yüz yüze görüştü. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın özel temsilcisi sıfatıyla, o da Dışişleri Bakanı sıfatıyla değil. Şimdi şuraya geliyorum. Galatasaray yönetimi de bir açıklama yapmamalıydı zaten. Ama Dursun Özbek net anlaşılır. Bütün Anadolu Ajansı'na verdi yanlış hatırlamıyorsam bu açıklamayı.
Evet.
Ve yani ikide bir mesela şunu söylüyor. Bu, özellikle bugün Acun Ilıcalı'da da onu gördük. E biz bir tam anlayamıyoruz. Yabancı hakem istiyorlar mı istemiyorlar. Bak ben söyleyeyim, yabancı hakem istiyor Galatasaray. Net konuşuyorum. Galatasaray yabancı hakem istiyor kardeşim. Siz de samimiyseniz gelin Perşembe günü, Çarşamba günü maçı çıkmayın beraber. O maça da yabancı hakem getirsinler. Bu yarınki maça da yabancı hakem getirsinler. Hadi çok samimisiniz. Halef oradaysa Arşın burada. Hadi. Hadi. Bir taraftan ağzını açsa ceza verdirttireceksin. Öte taraftan ya bu bunların hiç sesi çıkmıyor. Çıkartmıyorsunuz ki, basıyorsunuz cezayı. Basıyorsunuz cezayı. Ve hakikaten verilen cezalar da ya geçen hafta ben bunu yazdım, Allah'tan ceza vermediler. Sayın Eray Yazgan'a sadece söylediği laf şu. Fe, e, ya, e, Türkiye Futbol Federasyonu yabancı hakem getirmek istiyorsa talimatlarını düzenlemelidir ve Mariborlu hakem de gelmemeliydi.
P F D K.
Ceza aldı mı?
Almadı.
Heh, cezaya gerek yok.
<laughs> Ya hocam ya bundan dolayı P F D K'ya sevk etmek bile ayıp.
Üçlü, üçlü gidelim.
Hmm. Çok ayıp. Bir de ne yapıyorlar? Bak başka bir hinliğe bak. P F D K'ya sevk ediyorlar. Oradan da başlıyorlar, diyorlar ki baba P F D K başkanı da Galatasaraylı. Bak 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 bak. Bak. Oradan da vuruyorlar baskıyı. Bak Galatasaraylı P F D K başkanı ceza vermeli, ceza vermeli. Arkadaşlar hakikaten bu yıl iğrenç, mide bulandırıcı, rezil bir dönemden geçiyoruz. Medyasıyla, futbolun içindeki bazı
Beşiktaş Ursmayer haberini tutalım.
yapılarla ama Günün sonunda ben şuna çok inanıyorum. Kalbini ferah tutan, sonsuz olarak Allah'a teslim olan ve iyi olanlar yine bu yılda kazanacak.
Hocam farklı bir şey yaşanacak derbide ayrıyeten. Serdal Adalı İsviçreli Usmair'i getirecek eski hakemlerden.
Bunlar, bunlar hokkabaz işler.
Maçı canlı olarak beraber izleyecekler ve Urs Meier canlı olarak canlı olarak Beşiktaş'ın hem Twitter hem de YouTube kanalından pozisyonları değerlendirecek, taraftarlarına iletecek, Türk kamuoyuyla paylaşacak.
E izlesin ne olacak? Evet. Şimdi bak, Serdar Adalı tüm tuşlara basıyor. <laughs> Meşru anlamda, hayır hatalı yapıyor demiyorum. Meşru anlamda tüm, bir dakika yabancı hakemi protokol tribünde oturtmak, oradan YouTube yayını yapmak yasak mı? Değil.
Yok.
Değil. Yapabilirsin.
Urs Meier hakaret ederse kişisel sorumluluğu kendine aittir.
Kariyeri var mıdır sizin kadar, sizden iyi midir?
Olur mu? Urs Meier önemli, çok kariyerli bir hakemdir.
Şampiyonlar Ligi finali var iki bin ikide.
Çok kariyerli bir hakemdir.
Var mı finali?
Çok kariyerli bir hakemdir. Mesela şimdi diyelim ki, peki şöyle olursa ne olacak? Galatasaray lehine bir penaltı verdi. Şimdi biz hakemler çok naletizdir biliyor musun? Öyle ben öyle beni Serdar getir hiç penaltıysa penaltı derim. Anlatabiliyor muyum? Penaltıysa penaltı derim. Bir de o, o handikap var. Mesela Urs Meier bir penaltı verdi. Osimhen'e inerken düşürdüler. Emirhan düşürdü. Hakem penaltı, itirazlar mı itirazlar var çağırmadı. Penaltı Galatasaray önde. Urs Meier baktı. Penaltı is correct dedi. Penaltı doğru. E ne yapacaksın? Yazacaksın. Şimdi Beşiktaş, Beşiktaş YouTube sitesi veya Beşiktaş'ın Twitter hesabı Urs Meier. Aleyhimize verilen, Beşiktaş'ın aleyhine verilen penaltı doğru. yirmi beşinci dakikada bir sert hareket yapacak. Örnek. Hep bunlar senaryo.
Evet.
Rafa Silva basacak diz kapağına Torreira'nın. Atılacak. Ağır filan diyeceksin. Urs Meier böyle bakacak. Red card is correct. Kırmızı kart doğru diyecek. Aa ne oluyor? Bazen de bu işler ters teper. Ters teper.
Aynı fikirdeyim hocam.
Ters teper.
Ama
Yani Urs Meier şunu yapmaz. Beni Beşiktaş buraya, demek ki buraya paralı geliyor. En az on bin euro aldı bu işten.
tabii.
E, ama şunu
Almıyordur hocam o kadar ya.
Alıyordur.
yapmaz hakem.
İnanılmaz.
Alıyordur. Onu
Hakem şunu
beş bin
alıyordur.
yapmaz.
veriyordur.
Dinleyin. Hakem şunu yapmaz. Ben Beşiktaş buraya çağırdı. Bir de para veriyor bana. Ben Beşiktaş elli elli pozisyonları Beşiktaş'ın lehine kullanıyorum. Şerefsizliğini benim bildiğim Urs Meier yapmaz.
İki tane şey durum var hocam. Şimdi bir tanesi şu. Dediğiniz geldi ters tepti. Ne yapacaksın? Hiç gık diyemezsin. Tıpkı geçen sene Fenerbahçe'nin yabancı var gelsin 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 deyip Sivas maçında yabancı varla kaybetmesi.
Şampiyonluğu kaybetme tabii.
Açıklama da yapmadılar orada. Ama orada penaltı penaltıydı.
Penaltı penaltıydı ama Türk ama Türk VAR'ın bunu diye, diye, diyebilme ihtimali yok.
Ben, ben, bana göre tartışılır o, o pozisyon. Bana göre tartışılan bir penaltıydı o.
Hatta bu yıl Fenerbahçe'nin yabancı hakemle Rangers'tan elenmesi de. Yani değil mi?
Gık demediler.
Gık diyemediler.
Tabii Mert Hakan'ın son dakikalarda penaltısı vardı.
Yapılan hareket
Asla üç sıfır.
Net penaltı.
net.
Net penaltı. Abi de öyle böyle değil.
Net net. Topuğuna vuruyor.
Yani net penaltı var ve gık diyemediler.
Net. Net penaltı.
Şimdi birincisi ters teper, ters tepmiş örnekleri de var. Şimdi ikincisi abi Bu işler biraz beni tiksindiriyor artık.
Ne?
Bu işler beni tiksindiriyor. Takımları yabancı, Türk yöneticiler kuruyor. Yabancı futbolcular, yabancı hocalar. E o zaman yöneticiler de yabancı olsun. Yarın öbür gün beğenmeyecekler. Ya yabancı yorumcu getirmek hakikaten artık biraz rezilliğidir yani.
Biz de geçsek mi yarın?
Ya gerek var mı?
Yabancı bir hakem.
Şimdi bak. Ulan hadi ben taraftarım.
Aslında geçsek güzel olur.
Sen hadi mekteplisin, bu işin mekteplisisin.
Estağfurullah.
Tamam mı? Ya bu adam milletin hayalini kuramadığı maçlara çıkmış yanımdaki beyefendi.
Yani
Abi sen Ahmet Çakar'ına güvenmiyorsun. Sen Erman Toroğlu'na güvenmiyorsun. Sen Fırat Aydınus'una güvenmiyorsun. Sen Cüneyt Çakır'ına güvenmiyorsun da. Zaten bir defa mesela kusura bakmasın, Ferhat Gündoğdu gibi hakemlik meziyetleri dahi mevcut hakemlerin tamamının alt, çok altında kalan bir hakemin M H K başkanı olması tuhaf iken bir de yetmiyormuş gibi ya yabancı yorumcu gelsin bir de buna bakalım ne diyor. Ya çok hani şey olur bak, okeyim ben. Hani ekran şov için bunu yaparsın da mesela ben Beşiktaş'ın burada ya Beşiktaş'ın kendi adaleti var ya. Ne gerek var ya yabancı Urs Maier gelecekmiş de efendim yorumlatacaklar.
Ama Fenerbahçe Mark Clattenburg'u getiriyor.
Şey
Beşiktaş Urs Maier'i getirebilir.
getirmediler Clattenburg'u ya sonra Galatasaray falan da istemedi.
Ha, vazgeçtiler sonra, doğru.
Bana çok manasız gelen işler bunlar. Efendim iki tane sonra mesela o, da, o olaydı. Galatasaray ile Beşiktaş Fenerbahçe toplanacakmış. İki tane yabancı hakem getireceklermiş falan. Niye baba ben şampiyon olmuşum anlamına koyayım? Niye ben şampiyonumu seninle tartışayım ya?
Hatta Galatasaray anlaşmış da diyorlardı bir hakemin. Markus Mert miydi?
Abi ben, bak bu, bunlar hep büyük saçmalık. Ben şampiyonluğumu niye tartışılır hale getireyim ya? Sen bir defa Sayın Acun Ilıcalı o dönem yönetici değilsin ya. Ben kalkacağım senle şampiyonluğumu tartışacağım. Yok ya.
Serdal Atalı, e, Adalı akıllı bir adam. Kibar ve akıllı adam. Konuşması strateji doluydu. Ama hakem getirmesi büyük hata.
Aynı fikirdeyim hocam.
Yahu iki tane penaltı ile Beşiktaş kaybederse ve penaltılara Urs Maier doğru derse ne olacak? Bir de komik bir şey söyleyeyim mi size?
Lütfen hocam.
Mesela düşün, Urs Maier doğru diyor. Hayır diyorum. Beşiktaş'ın aleyhe verilen penaltı ben yanlış. Getirdiğin adam para verip getirdiğin adam seni gebertiyor. Kızdıkları Vahap Beyaz, Ahmet Çakar seni destekliyor.
Tabii.
Şimdi öyle penaltılar var bakın arkadaşlar. Dünya üzerinde çalışan, çalınan penaltıların yüzde yetmişi doğrudur. Yani siyahtır, beyazdır.
Evet.
Yani futboldan anlayan insanlar, insanlara penaltıları yüzde yetmişini der ki herkes asgari müşterekte birleşir. Evet doğru derler. Örnek mi? Bugün e, neydi çocuğun adı? Oğuz Aydın'a yapılan penaltı mı?
Ee, şey Mert Müldür'e, Mert Müldür'e yapan penaltı.
Ee, penaltı. Penaltı.
Mert Müldür yapan penaltı.
Penaltı.
Buna penaltı değil diyecek bir adam var mı?
Penaltı. Yok.
Yok.
Ha, bunun gibi yüzde yetmiş ama yüzde otuzu gridir. Örnek. Talisca'nın hareketi. Acun diyor ki penaltı değil. Ben penaltı diyorum, nasıl olacak? Şöyle yaptı diyorum bak, eğilirken elini şu şekilde uzattı, topu kesti.
Bence de penaltı bu arada.
Ha, Karagöz Hacivat oyunu vardır, bilir misin? He.
Böyle durur mu futbolcu yani?
Ha.
Futbolcu böyle durur mu? Hiç ne münasebet yani. E şimdi böyle bir durumda da hafif böyle bir ikilemde kalma durumunuz da olacak. E, hafif böyle bir karizma kaybı da olabilir. Ya da velev ki Urs Maier yorumladı. Çok da saçma bir şey yorumladı. Ne diyeceksin? Urs Maier de çok saçma yorumlayabilir değil mi yani? O da hakemse de hata yapabilir yani.
Bundan bu hocam buna iki sene önce iki sene önce M H K'nin başına bir tane adam getirmişlerdi.
Yüzde yüz doğru söyleyecek diye bir şey var mı? Yok.
Adamın adı neydi?
Nereye?
Hocamın arkadaşı.
Bir danışman Alman mıydı?
Yok yok, İngiliz bir danışman gelmişti hocam. Mark bir şey miydi?
Hayır, Hollandalı ya.
Hol Ha, Ulenberg.
Uilenberg.
Ulenberg, Ulenberg, Ulenberg.
Arkadaşımdır benim.
Mesela o da çok saçma şeyler konuşuyordu hocam.
Ya bakın beyler, bu tür eski hakemlerde daima hakemi kollama ayakları vardır. Tamam mı?
Hmm.
Hakemi kollama ayak.
Evet.
Bunu Markus Merk bu işin şeyini çıkarttı. Tüy dikti.
Evet.
Burada hakemi destekliyorum Almanca'dan, sonra kovdular bizim Markus. O da benim arkadaşımdır. Hakemi elli elli pozisyonlarda hakemi kollamak rezilliktir. Ama bayılır bunlar. Bir de Lig T V'de çıkıyorsun.
Tabii.
Bir de hakem kökenlisin, kolluyorsun.
Yayıncı kuruluşta.
Kıyakçılığın sonu ayakçılığı.